Merhaba arkadaşlar. Bugün Amma gelecekti. Yani Ahmet Baran. Şimdi hemen bu çadırı açayım.
Arkadaşlar.
Şöyle abi ya bir susar mısın ya? Kanalı kapat. Şimdi böyle bir çadırı açayım, sizler görmediniz.
Arkadaşlar.
Öyle. Şurayı açtık.
Alsana şu kumandayı içeriye.
Ya öf, öf. Arkadaşlar bu çok sorun bir insan ya.
Kumandayı
Bak şu tipe bak. Aksi çocuk.
At at.
Lan dur ya, çadırı bir açayım sonra atarım. Lan ver ya. Arkadaşlar çadırın içi böyle, biz burada yatıyoruz, kalkıyoruz. Burada pardon arkadaşlar, özür dilerim. Burada ayılarımız falan var. Errik. Errik yiyoruz içeride. Sen ne bakıyorsun lan? Sen ne bakıyorsun? Neyse arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte çadırın içini göreceğiz. Hemen şöyle Ahmet gelmesi için çok mutluyum. Neyse Ahmet Pro sonra şöyle bir içeriye girer. Evet arkadaşlar, içerisi böyle mavi. Şurada bir yırtık var. Buralarda yırtık var. A101 neden yırtıyor? Bu mal veriyor. Neyse boş ver. Burada bu yatıyor. Burada bu yatıyor. Burada sonra arkadaşlar bakın, bunu yaktığımızda içerisi çok güzel oluyor. Bakın şöyle bunu atayım. İçerisi hiç güzel olmuyor. Neyse hemen arkadaşlar sizlerle birlikte. Arkadaşlar ne oldu lan? Oha! Ne yapıyorsun oğlum? Neyse arkadaşlar bunu kapatalım. Bunu buraya atalım. Allah! Sen ne yapıyorsun? Şu silahları şuraya bir koysak. Şunları burada bir şey koyma yeri var. Bu çadırı da siz de alabilirsiniz. Markası bu ters, zaten ters, doğuştan ters gözüküyor. Ben arkasından gördüm. A101'de vardı. Biz almıştık. Diğer A101'lerde de olabilir. Veya ben çadırın arkasını size göster. Çadırdan da çıkmak girmek çok zor. Sadece bak şuralarda arkadaşlar bunlar ama bunları buralarda da açacak. Neyse boş ver. Bunun markanın ismi Pavlo. Pavlo.
Ema şu kapıyı iyice açsana.
Hangi kapıyı?
Ay o tarafa değil, öbürüne. Böyle
Ha, tamam arkadaşlar, bye bye.